Sirke ve turşu kurmak için en güzel zamanlara geldik. Hadi hafta sonu topladığım hünnaplardan birlikte sirke kuralım. Öncelikle meyvenin taze ve ilaçsız olduğundan emin olalım. Mutlaka cam kavanoza kurulmalı çünkü sirke asidik bir ürün olduğundan plastikteki kimyasallar sirkeye geçer. İkinci en önemli husus da arıtma suyunun kullanılması çünkü klor fermentasyonu bozar. Ben biraz da komşumuzun bahçesinden getirdiği elmaları kullandım ama çekirdeklerini ayıkladım. Çünkü çekirdek zehirleyebilir. Meyveleri yıkayıp bir gün balkonda beklettim ki yıkama ile kaybettikleri bakterileri yeniden kazansınlar ve meyveleri doğrayıp kavanozun yarısına kadar meyveyle doldurdum ve suyunu ekledim. Kavanozun ağız kısmında 3 parmak boşluk bırakıyorum ki fermentasyonla yükselen meyveler taşmasın. Bu aşamada anaerobik yani oksijensiz fermentasyon devrede olacağından bez yerine kapağını örtüyorum fakat sıkıca kapatmıyorum. Şimdi size pratik mutfak sırlarımdan birini veriyorum. Kağıt bant. Yazıyorum, cırt yırtıyorum, kavanozlara ve hatta buzluğa attığım her şeye yapıştırıyorum. Çünkü donunca herkes aynı oluyor. Neyse, tarihi de yazıp üzerine yapıştırıyorum. Bundan sonra karanlık havadar bir ortama kaldırıyorum. 2 gün sonra meyveleri suya şekerini biraz bırakıyor ve şeker kontrolüne geliyor sıra. 2 şekerli çay tadında olmalı. Eksikse bal veya nöbet şekeri de ekliyorum ve artık her gün karıştırıyorum. Ben metal kaşık tercih ediyorum çünkü tahta kaşık kontaminasyona çok müsait. Sirkenin ilerleyen süreçlerini de yeniden paylaşacağım.